İyi akşamlar takipçilerim. Tarihimiz yedi Ekim iki bin yirmi üç Cumartesi, şu an saatlerimiz yirmi bir on beş. Anlık trend olan dizi, film, müzik, uygulama ve web sitelerine baktığımızda, Google Play Türkiye trendleri, Avatar Life, My World, Get Contact, Real Car Driving, Race City üç D, TikTok, Instagram, Trendyol Online Alışveriş, L M R Copyleft Müzik, WhatsApp Messenger, Q R ve Barcode Scanner, Google Play trendleri, Temu, Shop Like a Billionaire, Talkie, Soulful A I, Shine Shopping Online, TikTok, Monopoly Go, WhatsApp Messenger, Instagram, Max, Stream H B O, T V ve Movies, Cash App, Snapchat, App Store Turkey trendleri, Epic A I Photo Editor, Weplay, Game ve Chat, Microsoft Teams, WhatsApp Messenger, Google Maps, Google, Instagram, YouTube, Watch, Listen, Stream, Trendyol, Fashion ve Trends, Otobüsüm Nerede, App Store trendleri, Lapse Disposable Camera, Temu, Shop Like a Billionaire, Epic A I Photo Editor, Monopoly Go, Google, TikTok, ChatGPT, Max, Stream H B O, T V ve Movies, CapCut Video Editor, Instagram, Twitter trendleri, İsrail, İsrail, Kare Savaş, Kare Hep Yeni Hepleri, Aksa Tufanı, Hashtag Cumartesi, Kare iki binler Adalet İstiyor, İran, Tel Aviv, Hashtag Gaza, YouTube Trends trendleri, Manchester United Galatasaray, iki ila üç, maç özeti, Şampiyonlar Ligi A grubu iki, hafta, I need bir more subscriber. Kuruluş Osman yüz otuz bir, Bölüm Et A T Türkiye, Yağmur'a kişkörtme yaptık. Et Tuğba Eroğlu otuz dört Et Yağmur Eroğlu Et Özlem Eroğlu altı altı iki yedi. Oğuzhan Uğur'un yeni arabası, Audi R S Q sekiz. Ne oluyor ya dev market alışverişi, Vlog. Jennie, U ve M, Dance Performance Video. Guess the Gift, Keep It. Kuruluş Osman yüz otuz iki. Bölüm fragmanı, baş kaldıranların akıbeti bellidir, Et A T Türkiye. otuz milyon dolarlık evde gizli oda bulmak. Açık kilit. YouTube Trends müzik trendleri. Ebru Yaşar ve Burak Bulut Kehribar. Canbay ve Volker Feat. Hayan ve Muti Bertaraf. Official Video. Hashtag Sir. Yıldız Tilbe dizine dursun. Kibariye lafı mı olur? Furkan Demir Remix. Lafı mı olur? Dar ağacına vur beni. Kurtuluş Kuş katiline aşık. Tefo ve Seko F T. İbrahim Tatlıses Kara Üzüm Habbesi. Official Video. Blok üç aklına ben geleceğim. Mabel Matiz Bahçemin en zor gülü. Emircan İğrek Can Dostum, Harbiye iki bin yirmi üç. Live, Hadise Sevmiyor. Spotify trendleri. Aklına ben geleceğim, Blok üç.
Basit Numaralar, Zerrin Özer. Lafı mı olur, Kibariye. Mesafe, Semicenk. Hele bir, Club Version, Alişan, International, Ras Millions. Can Dostum, Emir Can İğrek. Pişman Değilim, Semicenk. Gitme, Rainman. Aman Güzel Yavaş Yürü, Halodayı. Google Trendleri, Antalya Spor, Hamas, Bergüzar Korel, Kızılcık Şerbeti otuz dört, Bölüm Fragmanı, Celal Şengör, Pogba, Marmaris, Yıldırım Demirören, Ertaç Özbir, Atletik Bilbao, I M D B Türkiye Trendleri, Do Not Disturb, Kulüp, Kuru Otlar Üstüne, Yabani, Sen Çal Kapımı, Yargı, gibi, Çukur, Bambaşka Biri, Ya Çok Seversen. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Takip etmeyi unutmayın.